Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde ısı ve gaz konusunu işleyeceğiz. Öncelikli olarak ısı konusunu öğreneceğiz. Isının tanımını yapalım. Bir maddenin moleküllerinin toplam ortalama kinetik enerjisine ısı diyoruz ve ısı bir enerji çeşididir. Birim olarak kaloriyi kullanıyoruz ısı birimi olarak. Peki ısı ne ile ölçülüyor? Isı kalorimetre veya jülmetre ile ölçülebiliyor. Bir maddenin sahip olduğu ısıyı ya da bir maddenin sıcaklığını belli bir miktar arttırmak ya da azaltmak için o maddeye verilmesi gereken ısı veya o maddeden alınması gereken ısıyı hesaplayabilmek için öncelikle öz ısının tanımını bilmemiz gerekiyor. Öz ısı dediğimiz nicelik ayır, ayırt edici bir nicelik olup öz ısıyı C ile gösteriyoruz ve şöyle tanımlıyoruz. Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için o maddeye verilmesi gereken ısıya C diyoruz. Yani öz ısı diyoruz. Peki o halde bir maddenin sahip olduğu ısıyı hesaplamak istersek biliyorsunuz ki siz bir gramı bir santigrat derece sıcaklığını arttırmak için C kadar ısı veriyorsanız kütle arttıkça aynı oranda vermeniz gereken ısı da artmalıdır. Yine sıcaklığı bir santigrat derece değil de daha çok arttırmak istiyorsanız verdiğiniz ısıyı da o oranda arttırmak gerekecek. Yani aynen genleşmedeki gibi kütleyle ve neyle doğru orantılı? Sıcaklık değişimiyle doğru orantılıdır ve verilmesi gereken ısı miktarı. Orada da genleşme miktarı ilk boyla, genleşme katsayısıyla ve sıcaklık değişimiyle doğru orantılıydı. Hemen bakıyoruz. Peki öz ısının birimine, daha sonra ısının tanımını, tabii bağıntısını yazdığımızda daha net göreceğiz. Öz ısının birimi kalori bölü gram derece santigrattır. Yine bu öz ısıydı. Öz ısı diyoruz bu niceliğe. Peki ısı sığası dediğimiz bir nicelik var. Isı sığası da bir maddenin M gramının sıcaklığını, M gramın sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli ısı miktarına ısı sığası diyoruz ve M ile gösteriyoruz. Eğer bir gramın sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için C kadar ısı veriyorsak, M gramın sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için vermemiz gereken ısı olan ısı sığası tabii ki M C ile bulunacaktır. O halde ısı sığası M gramın sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için verilmesi gereken ısı. Tabii hep arttırmak diyorum ama Azaltmak için de bu kadar ısıyı maddeden almalıyız. Yani maddeyi ne yapmalıyız? Soğutmalıyız. Peki ısı sığasının birimi ne olacak? Öz ısı birimimiz kalori bölü gram derece santigrattı. Gramla çarpıyoruz. Kütle birimimiz gram olduğu için tabii ki ısı sığası yani ısı kapasitesi birimi ne olacaktır? Kalori bölü derece santigrat olacaktır. Hem ısı sığası diyoruz hem de ısı kapasitesi olarak da ifade edebiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Peki bu durumda kütlesi M olan bir maddenin öz ısısı, öz ısısı da C olan bir maddenin sıcaklığını delta T kadar arttırmak için o maddeye ne kadar ısı vermek gerekli? Bununla da işte o maddenin sahip olduğu ısı ya da o maddeye verilmesi gereken ısı diyoruz. Kütlesi M, öz ısısı C olan maddenin sıcaklığını delta T'ye kadar arttırmak için gerekli ısı M çarpı C çarpı delta T'den hesaplanabiliyor. Isı birimi olarak kalori kullanılıyor dedik. Gram dedik. Kalori bölü gram derece santigrat dedik ve sıcaklık birimi de santigrat derece olarak alınacaktır. Gördüğünüz gibi birimler birbirini doğruluyor. Buradan da bağıntıyı bulabiliyoruz. Peki maddenin sıcaklığını delta T'ye kadar azaltmak için ne yapıyoruz? Bu kadar ısıyı bu sefer maddeden geri almamız gerekecektir. Bizim için önemli bir grafik var bu konuda. Grafiğimiz de sıcaklık ısı grafiğidir. Yani maddenin sıcaklığındaki değişimin ısısındaki değişime bağlı olarak gösterildiği grafiktir. Sıcaklık düşey eksen olsun. Genelde bu şekilde verilecek. Yatay eksende ısıyı göstersin. Kalori olacak. Varsayalım sıcaklığı T bir olsun. İlk sıcaklığı. Maddeye bu aralıkta Q kadar ısı verilmiş olsun. Son sıcaklığı da T iki olsun. Bu grafiğin eğimi bizim için önemli. Eğim açısı alfa olsun. Eğim demek düşey bölü yatay demekti. Hemen bakıyoruz. Düşeydeki bu nicelik ne kadar? T iki eksi T bir kadardır. Yani sıcaklık değişimi kadardır. O halde düşey bize delta T'yi verecektir. Yatay zaten Q kadardır. Düşey bölü yatay. Delta T bölü Q da tabii ki bize o bağıntıya göre Q eşittir M C delta T bağıntısına göre bir bölü M C'yi verecektir. Yani Isı sığasının tersini verecektir. Tabii Q eşittir M C delta T bağıntısını M çarpı delta T olarak da kullanabiliriz. Bunu unutmayalım. Çünkü bazen bize öz ısı ve kütle verilmesi yerine ısı sığası direkt verilecektir. Gördüğünüz gibi grafiğin eğimi ısı sığasını veriyor. Eğer maddelerin kütleleri eşitse, yani farklı grafikler verildi bize, eşit kütleli maddelere verilen ısının sıcaklığa bağlı değişimi verilmiştir denilip öz ısılarını soracaklar. Eğer maddelerin kütleleri eşitse o zaman grafiğin eğimi bize öz ısının tersini verecektir. Yani eğim büyükse eğer öz ısı tersi ne olacaktır? Büyük. Tersinin büyük, yani bir bölü C'nin büyük olması C'nin küçük olması anlamına gelecektir. O halde eğim büyükse kütleler eşit olmak koşuluyla öz ısı küçük olacaktır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Tabii <clears throat> maddelerin sıcaklıkları farklıysa, bir araya getirilirse ne gerçekleşiyor biliyorsunuz. Siz bunu lise birde gördünüz. Maddeler arasında ısı alışverişi gerçek, gerçekleşecektir. Yani sıcak ve soğuk maddeler bir araya getirildiğinde sıcak madde ısı verir. Sıcak maddenin verdiği bu ısıyı da soğuk madde alır. Yani alınan ısı verilen ısıya eşit olacaktır. Ve sonuç olarak bu ısı alışverişi ortak sıcaklıkta son bulacaktır. Yani denge sıcaklığına ulaşıldığında, ortak sıcaklığa denge sıcaklığı diyoruz. Her iki cismin sıcaklığı birbirine eşit olduğunda ısı alışverişi duracaktır. Ve her zaman ifademde de aslında belirttim bunu. Her zaman ısı alışverişi sıcak cisimden soğuk cisme doğrudur. Sıcak olan ısı verir, soğuk olan ısı alır dedim. Peki bu denge sıcaklığını nasıl bulacağız? Acaba bizim için özel bir durum var mı? Bir kere sıcaklıkları farklı olan maddeleri bir araya getirdiğimizde denge sıcaklığı iki maddenin sıcaklığı arasında bir değerde olacak. Yani varsayalım sıcaklığı T bir büyük T iki olsun. Sıcaklığı T bir ve T iki olan iki tane maddeyi bir araya getirdik. Denge sıcaklığını da T denge dedik. Denge sıcaklığı hangi değerleri alabilir diye soruldu bize. Hemen şunu yapıyoruz. Diyoruz ki denge sıcaklığı sıca- büyük sıcaklıktan küçük, küçük sıcaklıktan da ne olmak zorunda? Büyük. Tabii mantık olarak da bu sonuca varabilirsiniz. elli santigrat derecede suyla yirmi santigrat derecede suyu karıştırdığım zaman denge sıcaklığı elli ile yirmi arasında olacaktır. elliden küçük ama yirmiden büyük. O halde denge sıcaklığı T ikiden yani küçük sıcaklıktan büyük ama büyük sıcaklıktan da küçük olacaktır. Peki denge sıcaklığını Nasıl hesaplayacağız? Denge sıcaklığını şu şekilde hesaplayabiliyoruz. Birinci maddemizin kütlesi M bir, iki, ikinci maddemizin kütlesi M iki, üçüncü maddemizin kütlesi M üç olsun. Öz ısısı C bir, öz ısısı C iki, öz ısısı C üç olsun. Ve ilk sıcaklığı T bir, ilk sıcaklığı T iki, ilk sıcaklığı T üç olsun. Eğer biz maddelerin sahip oldukları ısıların toplamını toplam ısı sığasına bölersek denge sıcaklığını bulabiliriz. Tabii bu aslında ısı alışverişinde alınan ısıyla verilen ısının eşitlenmesinden ortaya çıkıyor. Genel bağıntımı yazıyorum. Hemen iki madde için bu bağıntının nasıl çıktığını da görelim. Bakıyoruz sahip oldukları ısı. Birinci maddenin sahip olduğu ısıyı yazıyorum. Hemen şuraya yazalım. Uzun bir formül olacak çünkü denge sıcaklığı eşittir diyorum. Birinci maddenin sahip olduğu ısı yani Q. M bir C bir T bir kadar olacak. M bir C bir T bir'dir. İkinci maddenin sahip olduğu ısı ise M iki C iki T iki kadar olacaktır. Üçüncü maddemin de ilk sıcaklığında sahip olduğu ısı M üç C üç T üç kadar olacaktır. Dolayısıyla toplam ısıyı toplam ısı sığasına bölmeliyiz dedim. M bir C bir birincinin ısı sığası, ikincininki M iki C iki, üçüncününki ise M üç C üç olacaktır. Denge sıcaklığını bu şekilde bulabiliriz. Peki nereden çıkıyor dedik? Isı alışverişinden çıkıyor dedik. Yani alınan ısıyla verilen ısı her zaman alışveriş sırasında birbirine eşit olacaktır. Birinin verdiği ısıyı diğeri alıyor çünkü. O halde diyorum ki M bir öz ısısı C bir, sıcaklığı T bir olan bir madde olsun. Kütlesi M iki, öz ısısı C iki, sıcaklığı T iki olan bir madde olsun ve bunlar ısı alışverişi yapsın. T bir de T ikiden büyük olsun. O halde denge sıcaklığı ikisinin arasında olacak. Yani denge sıcaklığı T ikiden büyük olacak ama T birden de küçük olacaktır. Bu durumda alışverişi yazarken, ısı alışverişini yazarken bir maddeye verilen veya o maddeden alınan ısı için M C delta T demiştik. O halde yazalım. Alınan ısı. Isıyı alan kimdir? Sıcaklığı küçük olan, yani iki numaralı maddem olacak. O halde diyorum ki alınan ısı M iki C iki çarpı delta T. iki numaralı maddenin sıcaklığı dengeden küçük olduğu için sıcaklık değişimi için T denge eksi T iki yazıyorum.
Kim verdi bu ısıyı? Bir numaralı madde. Bir numaralı maddenin verdiği ısı da M bir C bir çarpı sıcaklık değişimi. İlk sıcaklığı denge sıcaklığından yani son sıcaklığından büyük olduğu için de T bir eksi T denge yazıyorum. Ve buradan düzenlemelerimi yapıyorum. Düzenlemelerimi yaparsam M iki C iki T denge eksi M iki C iki T iki eşittir M bir C bir T bir eksi M bir C bir T denge. T dengeyi bu tarafa atıyorum. Pozitif olarak geçiyor. M iki C iki T ikiyi bu tarafa atıyorum. Pozitif olarak geçiyor ve T denge parantezine alıyorum. Eşitliğimi T denge parantezine alırsam eğer şu sonuca varıyorum. M iki C iki artı M bir C bir eşit olacaktır. M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki. Buradan da denge bağıntısını biraz önce gösterdim. Şu bağıntı olarak bulacağız. M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü toplam ısı sığası, yani M bir C bir artı M iki C iki olarak buluyoruz. Yani hep bize klasik yöntemde okullarda alınan ısı verilen ısıya eşittir denilip denge sıcaklığı hesaplanıyor. Ama bence siz bu bağıntıyı daha kolay uyguluyorsunuz. Onun için maddelerin ilk sıcaklıklarında sahip oldukları ısıları ısı sığaları toplamına böldüğünüzde zaten denge sıcaklığını çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Böylelikle artılar eksiler devre dışında kalmış olur. Tabii burada bir genelleme yapabiliyorum. Yine eğer maddelerin ısı sığaları neyse birbirine eşitse, yani ısı sığalarının eşit olması ne demek? Dikkat edin. Bunun M ise bu da M olmalı. Bu değer de ne olmalı? M. Dolayısıyla alttaki değerler de ne olacaktır? Isı sığaları eşit, yani M olacaktır. O zaman hemen denge sıcaklığını tekrar yazalım istiyorum. Eğer maddelerin ısı sığaları eşitse denge sıcaklığı ne çıkıyor? T denge eşittir M çarpı T bir artı M çarpı T iki artı M çarpı T üç bölü M artı M artı M, yani T denge M parantezinde T bir artı T iki artı T üç bölü üç tane M çıkacaktır. Yani M'ler sadeleşti. Demek ki ısı sığaları eşit maddeler için denge sıcaklığını nasıl yazabiliyorum?
İlk sıcaklıklarını topla, toplam madde sayısına böl şeklinde de yazabiliyorum. Bunu da unutmamalıyız. Çünkü bize işlem kolaylığı sağlayacak, yani ortalama alıyoruz. Tabii bunlarla ilgili e, bunun ardından e, hal değişimi var ama hal değişimine geçmeden önce birkaç soru çözelim istiyorum bunlarla ilgili. Tabii karşımıza grafik soruları çıkacak dedim. Grafik sorularında da verdim zaten sıcaklık ısı grafiği dedim. Tabii bu soru tiplerinde dikkat etmem gereken bir e, bilgi var. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor maddeler deniliyor. Maddeler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılırsa eğer sıcaklık maddelere verilen ısılar eşit olur. Birincisi olarak, birinci olarak buna dikkat etmem gerekiyor. Özdeş ısıtıcılar eşit sürelerde eşit ısı verirler. Bunu unutmuyoruz. Bir de sıcaklığın zamana bağlı değişim grafiği veriliyor. Burada da ifadede şöyle deniyor. Düzgün ısı veren bir ısıtıcıyla ısıtılan maddenin sıcaklığının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Eğer düzgün ısı veren bir ısıtıcı kullanıyorsanız sıcaklığın zamana bağlı değişimi demek aslında ısının zamana, pardon, sıcaklığın ısıya bağlı değişim demektir. Çünkü düzgün ısıtıcı eşit zaman aralıklarında eşit ısı verir. O halde sıcaklık zaman grafikleri, grafiği verildiğinde ben şöyle de bakabilirim. Zaman diyorum buraya. T iki T şeklinde gidiyorsa eğer ben buna şu şekilde bakabiliyorum. Bu bir sıcaklık ısı grafiğidir ve T'nin yerine ben eğer Q yazarsam iki T yerine de iki Q yazabilirim. Onun için bunlara da dikkat ediyoruz. Hemen sorumuza geçelim. Sorumuz bir grafik sorusu olsun. Sıcaklık ısı grafiği sorusu olsun. Sıcaklık ısı grafiği. Hemen bakıyoruz. Birinci maddemiz için grafiğimiz şu şekilde olsun. X maddemiz olsun. Kütlesi iki M olsun. Sayıları tamamen uyduruyorum. Q olsun. İkinci maddemiz de yine şu olsun. Şöyle, hatta e, daha farklı da verebiliriz ama gerek yok. T diyelim, üç T diyelim ve dört T diyelim. Bu da Y maddemiz olsun, kütlesi de M olsun. X ve Y maddelerine verilen ısının sıcaklığa bağlı değişim grafiği Şekildeki gibidir denilecek. Bu maddelerin öz ısıları oranı nedir diye sorulacak. Gördüğünüz gibi çok kolay bir soru. Neden? Çünkü Q eşittir M C delta T idi. Peki yazalım X için Q kadar ısı verilmiş. Kütlesi ne kadar? iki M. Öz ısı soruluyor. Sıcaklık değişimi ne kadar? Q kadar ısı verildiğinde sıcaklığı T'den üç T'ye çıkmış. Demek ki iki T değişmiş diyoruz. Yine bakıyoruz. Q eşittir. Diğeri için yazıyorum. Q kadar ısı verildiğinde Y maddesine kütlesi M, ısı C'ye ve sıcaklığı kaçtan kaça çıkmış dikkat ediyorsunuz. T'den dört T'ye çıkmış. Yani kaç T değişmiş? üç T değişmiştir. O halde denge sıcaklığı, pardon, o halde diyorum öz ısıların oranı ne olacak? Tabii ki bu sayıları oranlayabiliriz veya şu iki eşitliğin iki tarafını birbirine eşitleyebiliriz. Q'lar sadeleşti, M'ler sadeleşti, T'ler sadeleşti ve buradan dört bölü üç C X bölü C'ye bire eşit bulunur. C X bölü C'ye de üç bölü dört olarak bulunur. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. Yine denge sıcaklığı ile ilgili su soruları var. Ne demek su soruları? Musluklar var. Musluklardan bir kap dolduruluyor musluklar tarafından. Eğer muslukların debileri eşit ise eşit hacimde su akıtıyorlar demek. Her ikisi de su akıtıyorsa hacimleri eşit olan suların kütleleri de eşit olacak. Kütleler eşit, öz ısıları eşit, ikisi de su olduğu için o zaman özdeş musluklar verildiğinde musluklardan akan sıvıların ısı sığaları ne olacaktır? Eşit olacaktır. Denge sıcaklığını bulurken bu musluktan akan suyun sıcaklığıyla bu musluktan akan suyun sıcaklığının toplamlarının yarısı dengeyi verecektir. Ancak K ve L muslukları özdeş değilse K musluğu boş kabı iki T sürede, L musluğu da T sürede dolduruyorsa tek başına, işte musluklar açılıyor, kap dolduruluyor, denge sıcaklığı nedir diye sorulacak. Hemen şunu yapıyorum. iki T sürede dolduruyorsa K musluğu, L T sürede dolduruyorsa bu musluk yavaş sıvı akıtıyor, bu musluk ise hızlı akıtıyor sıvıyı. Ve akıttıkları sıvı zamanlarla ters orantılıdır. Yani bu iki T'de dolduruyor, bu T'de dolduruyor. O halde bu T sürede yarısını doldurur, bu tamamını. Yani akan sıvı hacimleri T sürede bu bir akıtırken bu iki akıtacaktır. O halde ne diyeceğiz? Bu V akıtırsa bu iki V. Mesela beş T'ye dört T mi verildi? Bu dört V, bu beş V akıtacaktır. V'ye iki V ise kütleler oranı M'ye iki M olacaktır.
Öz ısılar C C. Varsayalım buradan ne aksın? elli santigrat derecede su aksın. Buradan da ne aksın? seksen santigrat derecede su aksın ve denge sıcaklığı sorulsun. Hemen ne yazıyoruz? T denge eşittir. Birinci musluktan akan suyun sahip olduğu ısı M C elli artı ikinci musluktan akan suyun sahip olduğu ısı iki M C çarpı seksen bölü ısı sığalarının toplamı M C artı iki M C olacaktır. T denge buradan ne çıkıyor? iki, sekiz, on altı, yüz altmış, elli daha iki yüz on, iki yüz on M C bölü üç M C çıkacaktır. Bunları da sadeleştirirsek tabii ki yetmiş santigrat derece buluruz. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. elli ile seksen arasına bakıyoruz. Isı sığası M C, ısı sığası iki M C. Dengeyi arıyoruz. T dengeyi. Denge sıcaklığı ısı sığası büyük olana daha yakındır. Yani buraya daha yakın olacak. Isı sığalarının oranıyla denge sıcaklığına uzaklıklar ters orantılı. Yani buraya iki ötede, buraya bir ötede olacak. Aradaki fark otuzdur. Demek ki elli ile denge arası yirmi, seksen ile denge arası on olacaktır diyoruz ve denge sıcaklığını buradan on düşük, buradan yirmi yüksek bulabiliyoruz. Aynen öz kütlede yaptığımız gibi tabii ki su soruları için bu çok pratik bir çözüm olacaktır ama bu da çok da bizi oyalamayacaktır. Evet, ısı konusuna bir giriş yaptık. Tabii ki devam edeceğiz. Hal değiştirme ile ve ısının iletilmesi ile. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.